Bitay Akademi'de teknik analiz dersinde trend kanalları konusuyla devam ediyoruz. Trend çizgisi teorisini bir adım daha ileri götürerek yükseliş ya da düşüş trendinin aynı açısına paralel bir çizgi çizersek bir trend kanalı oluşturmuş oluruz. Trend kanalları teknik analizde alım ya da satımda uygun seviyeleri belirlemek için kullanılabilecek başka bir araçtır. Kanalların hem tepeleri hem de alt kısımları potansiyel destek ya da direnç alanlarını temsil eder. 3 çeşit trend kanalı vardır. Bunlar yükselen kanal trendi, azalan kanal trendi ve yatay kanal trendidir. Yukarı yönlü bir artış kanalı oluşturmak için sadece yukarı trend çizgisiyle aynı açıda paralel bir çizgi çizilmesi ve ardından bu çizgiyi en yeni zirveye değeceği konuma getirilmesi gerekir. Aşağı yönlü azalan bir kanal oluşturmak içinse iniş çizgisiyle aynı açıda paralel bir çizgi çizilmesi ve ardından bu çizgiyi en son temas ettiği konuma getirmesi gerekir. Yatay kanal trendinde ise fiyat grafiği incelendiğinde fiyatların belli bir yöne doğru ivme kazanmadığı, alıcı ve satıcıların kararsız kaldığı ve fiyat mumlarının aynı kanal içinde devam ettiği süreç olarak adlandırılır. Tüm bunlar trend çizgisi oluşturulurken aynı anda yapılmalıdır.